Büyükannenin hayatı tehlikede. Büyükanne bilincini kaybettiği için onu hastaneye götürürler. Doktor büyükanneyi kontrol eder. Bahtiyar doktora büyükannenin sağlık durumunu sorar. Doktor ona, merak etmeyin ilaç tedavisine başladık, test sonuçları geldikten sonra tedavisine başlayacağız diye söyler. Necma doktora büyükanneye ne olduğunu sorar. Doktor ona, hastanın göğüs enfeksiyonu vardı, enfeksiyon onun nefes almasını zorlaştırıyor. Endişelenmeyin, elimizden geleni yapacağız diye söyler. Fahri'nin babası doktora teşekkür eder. Doktor onların yanından ayrılır. Bu sırada Meha telefonla Fahri'yi arar. Fahri Meha'ya, ne diyorsun büyükanne hastaneye mi kaldırıldı diye söyler. Meha ona, hiçbir şey bilmiyorum, ben yeni geldim. Buraya geldiğimde Ebida annemin büyükanneyi hastaneye götürdüğünü söyledi. Sanırım babam da oraya ulaşmış olmalı diye söyler. Fahri ona, ben büyükannenin sadece grip olduğunu sanıyordum diye söyler. Meha ona, evet öyleymiş, Eman'ın onu bu kadar hasta etmesi için ne yemek verdiğini bilmiyorum diye söyler. Eman Meha'ya, büyükanneye biraz çorba verdim zaten o hastaydı diye söyler. Meha Eman'a, peki o zaman nasıl oldu da birdenbire bu kadar hastalandı diye sorar. Eman ona, büyükanne zaten öksürüyordu diye söyler. Telefonda olan Fahri Meha'ya, Eman'ı boşuna suçlama, onun böyle bir şey yapamayacağını biliyorum. Babamı arayıp büyükannenin nasıl olduğunu sorayım, merak etme büyükanne yakında eve gelecek diye söyler ve telefonu kapatır. Telefon görüşmesinden sonra Meha Ahmer'e, beni büyükanneye götür, onun için çok endişeleniyorum diye söyler. Ahmer tamam der. Meha Ahmer'le birlikte hastaneye gider. Daha sonra doktor aile üyelerine, büyükanneye zatürre teşhisi konuldu, astım hastası olduğu için nefes alması zorlaşıyor diye söyler. Bahtiyar doktora, annem tehlikede mi, iyileşecek mi diye söyler. Doktor ona, elimizden geleni yapıyoruz, yaşı itibarıyla yavaş yavaş iyileşiyor. Hepinizin onun için dua etmesi lazım diye söyler. Bahtiyar doktora teşekkür eder. Doktor onların yanından gider. Ahmer Meha'nın babasına, endişelenmeyin büyükanne iyi olacak diye söyler. Meha'nın annesi Ahmer'e, Meha'yı neden buraya getirdin, kendisi de iyi durumda değil, burada olmamalı diye söyler.
Meha annesine, çok endişelendim, telefonlarıma cevap vermiyordunuz, ben de Fahri'yi aradım diye söyler. Babası Meha'ya, bu yüzden Fahri beni sürekli arıyordu, ona söylemeye gerek yoktu, yurt dışındaydı diye söyler. Annesi Meha'ya, onu neden endişelendirdin, burada olması mümkün değil zaten diye söyler. Bahtiyar Necma'ya, neden Meha'yı azarlıyorsun, Fahri ile konuşacağım diye söyler. Sonra Meha'ya, eve gitmesini söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.